Kırık, kemik bütünlüğünün bozulmasına denir. Kırıklar kemiklerde meydana gelir. Çıkık ve burkulma oynar eklem yüzeylerinde meydana gelir. Oynar eklem yüzeylerinin birbirinden ayrılmasına çıkık, eklem yüzeylerinin zedelenmesine ise burkulma diyoruz. Kırık, çıkık ve burkulmada ortak olarak yapılacak olay, kırık bölgeyi, çıkan bölgeyi ya da burkulan bölgeyi tespit etmektir. Kırık bölgeyi tespit etme işlemi hareketsiz bırakma anlamına gelir. Kırık bölgeyi hareketsiz bırakmak için bazı bölgelerde atel dediğimiz düz nesnelerden yararlanırız. Önce atel ile kırık bölgeyi veya çıkan bölgeyi ya da burkulan bölgeyi tespit etme işlemini görelim. Atel kol ve bacaklarda uygulanır. Bakın şimdi ayak bölgesinde kırık olan bir bölgeyi atelle tespit etmek için şu şekilde iki ateli bir araya getirerek ne yapıyoruz? Bağlıyoruz. Kırık bölge diz ile kalça arasındaysa atelin boyu topuktan koltuk altına kadar olmalıdır. Kırık bölge diz ile ayak arasındaysa atelin boyu topuktan kalçaya kadar olmalıdır. Ön kol kırıklarında ise ya aşağı doğru sarkıtarak vücuda tespit ederiz ya da atel ile tespit yapmış oluruz kırık bölgeyi. Atel ile tespit etme işlemi sadece nerede yapılıyordu? Kol ve bacaklarda yapılmış oluyordu. Tekrar atel bölgelerinin uzunluklarını sizlere söylemek istiyorum. Kırık bölge diz ile kalça arasındaysa atelin boyu topuktan koltuk altına kadar, diz ile ayak arasındaysa topuktan kalçaya kadar atelin boyu olmuş oluyor. Bu şekilde uygulamış oluyoruz. Atel bulunmazsa herhangi bir yumuşak dokuyla sağlam bacak diğer bacağa sarılarak bu şekilde tespit işlemi yapılır. Omuz bölgesindeki herhangi bir kırılmada tespit edilecek yer omuzdur. Köprücük kemiği kırıldığı zaman omuz bölgesini ne yapıyoruz? Tespit ediyoruz. Üçgen sargı bezi kullanılarak bu tespit işlemi yapılabilir. Boyun kırıkları, omurilik kırıklarında ise kazazedeyi sert bir zemine düz yatırıyoruz. Omurilik ekseninin bozulmamasına dikkat ediyoruz. Değerli arkadaşlar, kırık vakalarında kazazedeyi sevk etme pozisyonu çok önemlidir. Yatarak sevk edilen kırık vakaları, ayak kırıkları yatarak sevk edilir. Boyun kırıkları yatarak sevk edilir. Omurilik kırıkları yatarak sevk edilir. Kaburga kırıkları, kol kırıkları ise oturuş ya da yarı oturuş şekliyle sevk edilebilir.
Değerli arkadaşlar, kırıklar, burkulmalar ve çıkıklar kalp seviyesinden yukarı ve soğuk tutulmalıdır. Eğer ulaştıracağımız yer uzunsa, yani hastaneye çok uzun bir sürede gidecekse önce soğuk, sonra sıcak tutulur. Tekrarlayalım anlattıklarımızı. Kırık, çıkık, burkulmanın tanımını yaparak. Kırık kemiklerde meydana gelir. Çıkık ve burkulmalar oynar eklemlerde meydana gelir. Çıkıklar eklem yüzeylerinin birbirinden ayrılması, burkulma ise eklem yüzeylerinin zedelenmesidir. Ve yatarak sevk edeceğimiz pozisyonları hatırlamış olalım. Yatarak ayak kırıkları yatarak sevk edilir. Omurilik kırıkları ve boyun kırıkları yatarak sevk edilir. Boyun kırıklarında herhangi bir yumuşak dokuyla, varsa kask, yoksa yumuşak dokuyla boyun etrafı sarılmalıdır. En önemli omurilik kırıklarında en önemli olabilecek kötü şey kazazedenin felç olmasıdır. Omurilik eksenini bozarsak kazazede felç olabilir. Ve sevkiyatlarda sedye tercih edilmelidir.
Kırılan, burkulan ve çıkan bölgeler kalp seviyesinin üzerinde tutulmalıdır. Ön kol kemiği kırıklarında atel malzemesi yok ise kol gövdeye paralel olacak şekilde tespit edilir. Boyun kırıklarında kask veya yumuşak bir malzeme ile boyun bölgesi korunmalıdır. Köprücük kemiği kırıklarında kazazedenin omuzu tespit edilmelidir.
Sedye ile taşımacılıkta dikkat edeceğimiz hususlar şunlardır. Düz yolda giderken kazazede sedye ile ayakları istikametinde taşınır. Merdiven inerken, merdiven çıkarken baş sürekli yukarıda olmalıdır. Can kurtarana bindirilirken baş önde olmalıdır.